Kızılcabölük Spor maçı Asil Kaan, Kemal Keçeci, Ahmet Aydın, Özkan, Fatih, Hüseyin, Burak Yılmaz, Mustafa Altun, Emre Fırtına, Emircan Sayar ve Kıvanç Salihoğlu on bir ile çıktı. Emre Fırtına'nın yerine Burak Gökbel, Hüseyin İriç'in yerine Çağlayan İrece, Kıvanç Salihoğlu'nun yerine İsmail Baydil oyuna dahil oldu. Sarı Kırmızılı ekipte Hüseyin İriç ve Mustafa Altun sarı kart gördü. Maça baskılı başlayan Kızılcabölük Spor ilk yarıda oyunu rakip yarı sahaya yıktı. Girdiği birçok gol pozisyonundan yararlanamayan Mekik, kırk üçüncü dakikada Emircan'ın ayağından bulduğu golle bir sıfır öne geçti ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. on beşinci dakikada sakatlanan Emre Fırtına oyuna devam edemedi ve yerini Burak Gökbel'e bıraktı. İkinci yarıda etkili futbolunu sürdüren Mekik elli dokuzuncu dakikada Emircan'ın maçtaki ikinci golüyle farkı ikiye çıkardı. Baştan sona oyunun tek hakimi olan Kızılcabölük Spor seksen üçüncü dakikada Burak Gökbel'in golüyle farkı üçe çıkardı. Son dakikada maçın yıldızı Emircan kendisinin üçüncü, Kızılcabölükspor'un dördüncü golünü atarak skoru belirledi. Sarı Kırmızılı ekip ligin ilk devresinde oynanan maçtaki gibi sahadan dört sıfırlık galibiyetle ayrıldı. dört sıfırlık Şekerspor galibiyetiyle puanını kırk yediye yükselten Kızılcabölükspor bir basamak yükselerek otuz birinci haftayı yedinci sırada tamamladı ve playoff iddiasını son maça kadar kovalayacağını gösterdi.